Evet arkadaşlar, gene bir kurutucu filtremiz.
Of.
Geliyoruz. Bu iş önceden de biz yapardık.
Usta bakıyorum da çok hızlı çalışıyorsun ha.
Ya video çekiyor kardeşim.
Aman arkadaşlar kanmayın böyle hızlı çalıştığına ha.
Hah, Murat ustam konuşuyor gene.
Gösteriş olsun diye.
Evet evet, gösteriş olsun diye.
Evet arkadaşlar, kompresörümüzü de Orhan ustam sağlam yapmış. Hiç yağ yok maşallah.
Maşallah gene de bir temizlik yapalım ustacığım. Ayıpsın.
Bak lan. Hepsini böyle temizliyor mu Orhan abi?
Elimizden geldiği kadar. Şimdi temizliyor deyip de yalan söyleyecek halimiz yok. Elimizde balata spreyi olduğu sürece temizliyor.
Motorunmuş ha kocaman şuna bak. Hele.
Hı. Dur baba, tamam orayı.
yedi yüz elli milim. Çalıntı malı iyi olur dayı.
Last, lastiğini de yağlayalım usta. Bir dahaki sefere kolay sökülür.
Markası ne usta? Babko mu?
Bak bak boş ver, markayı karıştırma. Bak yok işte.
Usta şu Avrupa'da bir tane yağ değişiyorlar da şöyle yapıyorlar.
Olay bu arkadaşlar. Takip edip takipte kalın arkadaşlar.